Merhaba Alican Hoca ile Matematik izleyenleri, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz dostlar. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber bombastik videolarımıza devam edeceğiz. Ne yapıyoruz? Gama Fenomen A Matematik Soru Bankası, tabii ki 8. sınıf LGS'ye hazırlıkta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanırım test 7 ile devam edeceğiz dostlar. Test 7 ile devam ederken kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlara çıkın çıkın gelin, muhteşem bir hoca yakaladık. Bu hocayı siz de takip edin demeyi unutmuyoruz. Takipte kalmayı da kesinlikle unutmayıp sosyal medya hesaplarından nacizane şuraya bir yere bırakalım, Instagram böyle alttan çık diye çıksın. Oradan siz adresi alıp bana abone olmaya devam edin. Sosyal medyada desteklerinizi bekliyorum dostlar. Bir projem var. Online dershane üzerine. Eğer talep gelir gelmez bunu bilmiyorum. Sizlerle bunu yorumlarda konuşalım. Akşam saatlerinde bir online dershane yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Buna bakış açınız ne olur? Bunlarla ilgili sizden dönüt istiyorum. Sizin fikirlerinize göre yola çıkacağım. Sizden baz alacağım. <clears throat> Sizin fikirlerinize göre bir yolculuk tasarlayacağım dostlar. Lafı fazla uzatmıyorum. Bugün girişi biraz uzun tuttum. Hiç sizi sıkmadan derhal, bu arada videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Derhal soru çözümüne başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yine yeniden çarpanlar ve katlar dedik ve ekokla yolumuza devam ediyoruz. Neydi ekok? En küçük ortak kat. 45 ile 60'ın en küçük ortak katı. Hocam ne yapıyorduk? 45 ile 60'ı alıyorduk. Ekine köküne 1 ayırıyorduk. İkisi de 2'ye bölünür mü? 2'ye böldük. Bu arkadaş 30. Bu arkadaş bölünmedi kaldı. 2'ye böldük. 15, 45. Bu arkadaş da artık 2'ye bölünmeyecek. O zaman 3'ü alacağız. 3'e böldük 5, 3'e böldük 15, 3'e böldük 5, 5 3'e bölünmediği için kaldı ve 5'e böldük 1, 1 olarak noktaladık. Peki ekoku nasıl buluyorduk? Buradaki tüm sayıları çarparak buluyorduk hocam. 2 kere 2 4, 3 kere 3 9, 9 kere 4 36, 36 kere 5 180 aradığımız cevap. Gururla, aşkla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla yolunuza devam ediyorsunuz. Hadi geçelim. İkinci soru diyor ki yanda aynı şekillerin içine yazılan sayıların en küçük ortak katı bağlı oldukları şeklin içine yazılacaktır. Hocam 12 ve 8'in ortak katı 24. Bunu kolayca bulabiliyoruz. Niye? 12'nin iki katını hemen ben gördüm zaten. 24. 24 ile 36'nın ortak katı da 36'nın iki katı olan 72 olsa gerek diye düşünüyorum. Kolay bir soruydu. Bunlar bize antrenman gibi gelsin. Hızlı çözüyorsun falan diye yorumlar atmayın. Çünkü bunları artık yapacak bir şey yok. Bunlar çok temel, çok basit durumdaki sayılar ve sorular. Dolayısıyla anlatmam gereken yerlerde, detay vermem gereken yerlerde beni biliyorsunuz. Size zaten deli gibi doyasıya, delisiye, ölesiye neler veriyorum? Taktikler, pro yöntemler ve yavaş anlatımlar sunuyorum. Ama bu tarz sorularda da uzun uzun anlatmaya gerçekten gerek yok dostlar. Bu sadece bildiğiniz bir iki katını alma sorusu oldu. 12'nin iki katı, 36'nın iki katı. Kolay bir soruydu. Neyse lafı çok uzattım. Hemen yeni soruya geçelim.
Üçüncü soru bakalım ne diyor dostlar? Aşağıda verilen terazinin sol kefesine 36 gram ve 54 gram ağırlığındaki iki kütle, sağ kefesinin ise gram cinsinden sol kefede bulunan kütlelerin ekoku ağırlığında bir kütle konulmuştur. Son durumda terazinin dengede olması için sol kefeye kaç gram ağırlığında bir kütle konulmalıdır? Yani şair diyor ki sol yukarıda kaldı, sağ aşağıda kaldı. Aşağıda kalanla yukarıda kalan arasındaki fark kaç? Onu söyle ki onu koyduğumda dengelesin. Yani ekoklarını bul. 54 ile 36'yı önce bir toplayalım. Sol kefede kaç gram olduğunu bir bulalım. 54 ile 36'yı topla. Elde var 1, 9 gelecek. Bu arkadaşlarımız 90 gramlık kütleye sahip. Ben şimdi tutsam 36 ile 54'ü ekine köküne bir ayırsam 2'ye 3'e bölerek yapabilirsiniz. Ben biraz daha pratik olan 9'a bölme yoluna gideceğim. 9 kere 4, 6 kere 9. 2'ye böl. 2 kere 2, 3 kere 2. Burada çekebiliriz artık. Ortak bölenleri kalmadı. Aralarında asal olan yere kadar geldik. 3 kere 2 6, 9 kere 2 18, 6 kere 18 108 yapacak dostlar. Yani burada 108 gramlık bir ağırlık var. Neden hocam? Çünkü bu iki sayının ekoku şu, şu, şu ve şunun çarpımı olan 108'e eşit oldu. Aradaki fark 18 gram oldu. Kontrolümüzü yaptık. Hemen yeni soruya geçtik. Dördüncü soru diyor ki yandaki şekilde A ve B sayıları asal çarpanlarına ayrılmıştır. Buna göre bu iki sayının ekoku kaçtır? Hocam buradakileri çarp. 2 kere 2 4. 5 kere 3 15. 15 kere 4 60. 60 kere 7 6 kere 7 42. Bir de sıfırını unutma koy. 420 olacak. Ekok ne diyordu? Buradaki tüm sayıları çarp diyordu. Geçtik. Yukarıda üslü biçimde ifade edilen D ve E sayılarının ekoku EBOB'una oranı kaçtır? Ben biraz garip okudum. Diyor ki en küçük ortak katının yani ekokunun en büyük ortak bölenine yani EBOB'una oranı kaçtır? Hocam ekoklarını bir bulalım. Size de güzel bir konu anlatımı olacak bu sorunun çözümü. Ekok için her çeşitten bir tane yazmak zorundasın. 2 var, 3 var, 5 var, 7 var. 2, 3, 5, 7 tüm asallardan birer kere yazıp araya çarpma işlemini koyduk. Ortak olanlardan da üstleri büyük olanı almamız lazım. 2 üzeri 3 var, 2 üzeri 4 var. 4 daha büyük olduğu için ekok yaparken büyüğünü. Ekok yaparken büyüğünü eşitse yapacak bir şey yok. Ekok yaparken büyüğünü koymak zorundayız. Şimdi EBOB'ları konuşalım. EBOB'ta da dostlar ne olacak biliyor musunuz? Her çeşitten bir tane değil. Her ortak çeşitten bir tane koyacağız. 2 ortak çaktık buraya. 3 ortak çaktık buraya. 5 ortak çaktık buraya. Bu sefer de üssü ufacık mini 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 minnacık olanlardan hop çekip alacağız. 2 üzeri 3 var, 2 üzeri 4 var. Tabii ki de 3. 3 üzeri 2, 3 üzeri 2, buna yapacak bir şey yok. 3 üzeri 2. 5 üzeri 1 var, 5 üzeri 2 var. Tabii ki de 5 üzeri 1. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. 2 üzeri 3 4'ü götürür. 3 üzeri 2 kendini götürür. 5 üzeri 1 şuradaki 2'yi götürür, 1 yapar. Elimizde ne kalır? 2 çarpı 5 çarpı 7. Dolayısıyla 35 kere 2 cevabımız sanıyorum ki 70 gelecek dostlar. Bol olduğunu düşünüyorum. Mutlu oluyorum ve derhal yeni soruya geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi fosillerle ilgili bir soru var. Yukarıdaki şekilde iki fosilin yaşı verilmiştir. Bu arkadaş bayağı büyük, bu arkadaş daha da büyük. Peki.
İki fosilin yaşlarının ekoku. Hocam ekokumuzda her çeşitten bir tane olacak dedik zaten. 2, 3, 5, 7, 2, 3, 5, 7 bunları koymuşlar sağ olsunlar. 2 üzeri 4 koymuş. Yani ikilerin büyük kuvveti 4. Burada 3 olduğuna göre buradaki x'imize 4 kalmış demektir. 3'lerin büyük kuvveti 3. 3 üzeri y var. 3 üzeri 2 var. Demek ki büyük kuvvet 3 olduğuna göre y 3. Hocam z nerede z? 5 üzeri 2. Pardon özür dilerim bir dakika dur. 5 üzeri 2 büyük olan olduğuna göre sonucunun da en büyük değeri olduğuna göre z yerine ya 2 ya 1 vereceğiz. Dolayısıyla büyüğünü seç dediği için 2'yi seçmek istiyorum ben. Z'ye de 2 verdik. Bunları toplarsak 4, 2, 6, 3 daha 9 benim aradığım cevap olacak. Doğru yaptım ve derhal geçtim. 7. soru bir bölme işlemi dostlar. Bölme işlemi sorusu bakalım ne diyor. Yukarıda iki farklı kalanlı bölme işlemi verilmiştir. Buna göre A'nın alabileceği en küçük doğal sayı değeri kaçtır? Bizim A sayımız dostlar dikkatli bakarsanız bir sayının 6 katından 2 fazla ya da bir sayının 8 katından 2 fazla. Diyorum ki hocam şu fazla olan arkadaşı A'dan bir çıkaralım ki A hem 6'nın katı hem de 8'in katı olsun. Pekala 6 ile 8'in bana nesi lazım? <clears throat> En küçük diyor. Ekoku lazım. 6 ile 8'in ekoku büyük sayının katlarını düşünerek pratikçe bulabilirsiniz. 8, 16, 24. 24 6'ya bölündüğü için ekokumuz 24. Yani A eksi 2 sayımız 24 olabilir. Burada dikkat edeceğiniz diyor. 24'ü sakın işaretlemeyin. Eksi 2'yi karşıya artı 2 diye atın. A eşittir 24 artı 2'den dolayı 26 gelsin. Bolu'yu işaretleyelim. Kontrol edip mutlu mesut yeni sorumuza bakalım. Hocam yeni soru yine bir bölme sorusu, diyor ki aşağıdaki iki farklı bölen makinesi verilmiştir. Herhangi bir makineye bir sayı giriş yaptıktan sonra üzerinde yazılı olan sayıya bölünecek. Biri 12, biri 18 ve bölümden elde edilen kalan sayı makineden çıkacaktır. Benim işime yarayacağını bildiğim için ben şöyle kabaca şurada bir ekokunu hesaplayayım. Soruyu çözerken fırt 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 koyar geçeriz. Büyük sayının iki katı 36, ikisini de böldüğü için ekokumuz 36. Bunu unutmayalım sevgili dostlar. Elde var 1. Devam ediyorum okumaya. Bir örnek vermiş. Makineye 38 koyarsan 12, birinci makineye özür dilerim. 12'ye bölersin 36 yapar 12'nin 3 katı. Şuraya da yapalım. 36, 38'den 36 çık 2 kalır. Kalan 2 olduğu için makineden 2 sayısı çıktı. Peki. Birinci ve ikinci makineye aynı sayı giriş yaptıktan sonra iki makineden de 3 sayısı çıkmıştır. Elde var 1. Peki. Buna göre iki makineye de giriş yapan 3 basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır? Hocam şu arkadaşın 3 basamaklı en yakın katı 36 çarpı 3 108 olacaktır. Ama kalanımız 3. Yani bizim sayımız 108 olsa 12'ye ve 18'e tam bölünür. Biz tam bölünsün istemiyoruz. 3 kalsın istiyoruz. Dolayısıyla 108'in üzerine 3'ü koyduğumuz vakit cevabımızın 111 olması gerekmekte. Kontrolü yaptık ve derhal geçiyoruz.
İki doğal sayının birbirine oranı 3 bölü 4'tür. Küçük sayımız 3 kat, büyük sayımız 4 kat diyebiliriz. Bu iki doğal sayının ekoku 96 olduğuna göre EBOB'u kaçtır? Çok güzel bir soru olmuş. Bakalım nasıl çözeceğiz hocam? Görelim. 3K ile 4K'yı aldık. Bunlar çarpma işlemi, unutmayalım. K'ya böldük 3, 4. Aralarında asal yere gelince ne yapıyorduk? Çekiyorduk çizgiyi. Pro bir çözüm yapıyorum. İyi öğrenmeye çalışın dostlar. 4 kere 3 12. K ile çarptık. 12K bizim ekokumuzu verir ve ekoku 96 söylemiş. Her yeri 12'ye böldüğüm vakit böl bebeğim, böl çaresiz başım deyip şunu şuna böldük mü 8 buluyoruz. EBOB'u kaçtır? EBOB'ları zaten dikkat edersen K'yı verecektir. K da 8 olduğu için cevabımız Ceyhan'dır. Mutlu mesut yolumuza devam ediyoruz ve derhal geçiyoruz. İki sayının en küçük ortak katı 90, en büyük ortak böleni 15 ve bu sayılardan biri 45. Hocam diğer sayıyı soruyor. Nasıl buluyorduk? Herhangi iki sayının çarpımı bu iki sayının EBOB'larıyla tabii ki de ekoklarının çarpımına eşit olduğu detayını hatırlamış oluyoruz bu soruyla beraber. Sayıların biri 45, diğeri x olsun. EBOB'ları kaçtı? 15. Ekokları kaçtı? 90. Şu çarpma işlemini güzel yapalım. Aa, hemen sadeleştirelim. Bununla bu sadeleşti. 2 kaldı. X eşittir 15 kere 2'den dolayı 30 sevgili dostlar. Kontrol ettik. Doğru olduğunu görüp derhal yeni soruya geçtik. 11. soruya geldik. Aşağıda verilen farklı uzunluktaki iki fidanın boy uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayıdır. Santim cinsinden bu iki fidanın boy uzunluklarının ekoku 70'tir. Pekala bak. Farklı uzunlukta iki fidan diyor. Ekokları da 70 diyor. Buna göre iki fidanın boy uzunlukları toplamı en fazla kaçtır? Hocam eğer farklı demeseydi bu soruda derhal 70 ve 70 alacaktınız. Bunları toplayıp 140 deyip cevabı hemen çat oturtturacaktınız. Ancak bunu yapamıyoruz. Çünkü birbirinden farklı iki fidan demiş. Dolayısıyla biri 70 ise diğeri hemen 70'i bölen en küçük sayıyı bul birden sonra 2. Bölünüyorsa tabii, bölünmüyorsa 3'ü, bölünmüyorsa 5'i falan, pardon 4'ü 5'i deneye deneye gidecektik. 2'ye böldük 35. O zaman bunları toplarsak 105 aradığımız cevap olacaktır dostlarım. Kontrolü sağladık. Mutlu mesut şekilde yolumuza devam ediyoruz. Hadi geçelim. 12. soruya geldik. Aşağıda verilen kasenin içinde 10'dan 99'a kadar numaralandırılmış toplar bulunmaktadır. Kasenin içinden hem 4'e hem de 6'ya bölünen sayıların yazılı olduğu toplar alınmıştır. Hocam hem 4'e hem 6'ya bölünen 6 ile 4'ün ekoku olan 12'ye bölünür. Yani 12'nin katlarını al demiş. Katlarını al.
Bak 4 veya 6 demiyor. Hem 4'e hem 6'ya diyor. 4 ve 6'ya aynı anda bölünen sayı 12'ye bölünür. 12'nin katları 12, 24, 36, 48, 60, 72, 84, 96 dersek tüm topları saymış oluruz. Hocam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 top alıyoruz. 8 top aldık. Peki kasede kaç top vardı? 99'dan 10 çıkart 89, 1 ekle 90 tane top vardı. 8'ini alırsak 82 tane top kalmış olur. Doğru yaptık. Peki hocam bunu nasıl yaptık? Sen bu formülleri ne yapıyorsun? Kafana göre ekliyorsun, çıkarıyorsun. Aa, kafama göre değil. Peki nasıl? Şöyle. Dedi ki 10'dan 99'a kadar kaç tane sayı var? Bunu nasıl bulduk? Son sayı eksi ilk sayı bölü artış miktarı, sayılar birer birer gider. Bulduğun en son bu sonuca 1 koy. Dolayısıyla 99'dan 10 çıktı. 89 kaldı. 1 ekledik ve 90 sonucuna böyle ulaştık. Hocam 12'leri tek tek yazdın. Peki bu 12'leri tek tek yazmadan bulabilir miydik? Gene aynı mantık. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı, 12'nin katları 12'şer gider. Artı 1 diyerekten 96'yı 12'ye böl 8, 12'yi 12'ye böl 1, 8 eksi 1 artı 1, bunlar gitti. Cevabı 8 olarak getirebilirdiniz. Bunu da bu şekilde tespiti çok kolaydı. Lafı da çok uzattık ya. Hemen yeni soruya geçtik. Yeni soruya geçtik dedik ama yeni bir test başladı. Sizleri bir videoda yüzlerce binlerce testlerle boğmak istemiyorum. Siz bu videoyu izlerken ben ikinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü arka arkaya atmaya devam edeceğim dostlar. Kanalı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olun dostlar. Bana abone lazım. Sizin desteğiniz lazım ve videoları sonuna kadar izlemeniz lazım. Dolayısıyla videoyu beğendiysek beğenmeyi, beğenmediysek beğenmemeyi, Alican Hoca ile matematiği her alanda takip etmeyi unutmuyoruz. Ta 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 ta. Takipte kalıyoruz. Hoşça kalıyoruz.